Sarp abi iyi akşamlar.
Ya, iyi akşamlar.
Büşra Hanım iyi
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 akşamlar.
akşamlar, nasılsınız?
sabahlar.
Nasılsınız?
İyi sabahlar.
İyi, sizleri sormalı.
Burada uğraşmasaydık bari. <laughs>
<laughs> Ya aslında e, Büşra Hanım film yemeği değil dedi ama bir tane film bitti. Dedik belki bir yemeğini herhalde kutlaması gibi bir şey mi oluyor diye.
Evet, ya aslında film kutlaması değil, böyle karışık arkadaş grubumuzla.
Evet.
Sarp'la biz eski, tabii,
Daha önceden birbirini tanıyan ekip.
Tabii tabii.
aynen.
Tabii.
Sarp, Öner, biz hepimiz dokuz Eylül'den okul arkadaşıyız mesela.
Set, set ekibi hariç eski arkadaşlarla ortak bir buluşma yaptık.
Evet.
Nasıl geçti çekimler? Çok kısa hazır. Yağmur dinmişken yağmur
Ben yoktum. Evet vallahi
Anlatsana Sarp,
din-
ben
biraz bize
<laughs> Hadi bakalım
çekimleri
bizim filmin
hadi.
bilmiyorum. Ben yoktum.
çekimlerini anlatsana.
Büşra Hanım sizden dinliyoruz.
<laughs>
Vallahi şahaneydi ya, müthiş bir oyuncu kadrosu. Zaten Gülse Birsel yazmış.
Özlemiştik zaten Gülse Hanım.
Çok özlemiştik, çok. Hepimiz. Ee, Ozan Açık'tan biliyorsunuz, Aile Arasında'nın yönetmeni. Ee, biz uç, uçarak sete gittik mutluluktan.
Dijital platformda olacak. Burayı nasıl değerlendiririz?
Evet.
Biraz daha böyle e, filmler veya diziler o tarafa doğru kayıyor, yöneliyor.
Alan genişledi aslında, güzel oldu. Tabii ki sinemalarda devam etsin. Hani oradan vazgeçmek istemiyoruz ama bir taraftan e, hani platformların bu kadar artmış olması hepimize daha fazla iş imkanı, hepimize daha fazla performans.
Daha kolaylık sağlıyor mu peki? Çünkü hep e, ekranlardaki, televizyonlardaki sürelerden şikayet ediyor genelde oyuncular.
Yani oyunculardan ziyade aslında en çok e,
Dijitalde de.
Evet, herkes için.
çalışanlara daha zor. Herkes için zor.
Herkes için.
Oyuncular hiç değilse olmadıkları sahnelerde dinlenebiliyorlar ama ekip daha yoğun çalışıyor oluyor. Ee, ikisinin de başka güzellikleri, ikisinin de başka zorlukları var. Platformlarda belki şu anda daha az insana ulaşıyorsun, ulusalda daha fazla insana ulaşıyorsun. Orada daha az mesai yapıyorsun. Yani bir sürü avantajlar ve dezavantajlar var ama işimizi sevdiğimiz için
Karakterden bahsedebiliyor muyuz acaba?
karakterden bahsedemiyoruz. Ama benim sarışın bir karakter olduğumu söyleyebilirim.
Hadi iyi geceler.
<laughs> Çok teşekkürler, hoşça
Peki, çok
Kolay gelsin.
kalın.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bay bay.
Kolay gelsin.
Ağzınıza sağlık efendim.
Ben önde miyim? Tamam. Efendim, çok centilmensiniz.
Buyursunlar.
Sağ olun.
Rica ederiz efendim. Ne demek?
Allah, dikkat edin yağmura.
Ayağımızı aldık.
Al.